Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu erkek bebek patiğinin yapımını sizlerle paylaşacağım. altı on üç zincir artı dört zincir başlanıyor. İpim füme beyaz tercih ettim. Patik ipi orta kalınlıkta ideal patik için yumuşacık. Tığım üç numara. Hep beraber başlayalım. İlk zincirimizi sıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine trabzanımızı örüyoruz. on üç trabzan öreceğiz. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on üç, on dördüncünün içine altı tane trabzan dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Şu on üç trabzan karşısına da on üç tane trabzan yapacağız.
İpimizi de içine gizleyelim. Şu parmak ucu, şurası parmak ucu, burası topuk yeri. Parmak ucu altı trabzan, topuk tarafı beş trabzan. Şu artma yerine kadar trabzanlarımızı örelim. on üç trabzanımızı ördük. Şimdi topuk tarafına geldik. beş tane trabzan dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş. İlk başlangıç zincirimizin tepesine batıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Bir tane sıkı zincir, bir tane zincir çekiyoruz. Aynı yerine sıkı zincir örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sık iğnemizi yarım trabzan yapıyoruz. Tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Birden çekiyoruz. Şimdi beş tane trabzan öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Şu parmak ucu altı tane trabzan doldurduğumuzun tepelerine de çift batıyoruz. Parmak ucu altı trabzanımızın tepelerine de çift battık. Şimdi beş buraya trabzan, dokuz tane de sık iğnemizi topuk tarafına kadar örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
Sık iğnemizi yarım trabzan yapıyoruz. Batıyoruz. Birden çekiyoruz. sekiz tane şimdi sık iğne yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu beş haroşanın tepelerine de çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Başladığımız zincirin tepesine batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. İçinden geçiriyoruz. Bir sıramız kaldı. bir, iki, üç. Tekrar zincirin dibine batıp trabzanımızı örüyoruz. Şu artma yerin, parmak ucu artma yerine kadar düz trabzan örüyoruz. Parmak ucu artma yerine kadar trabzanlarımızı ördük. Şimdi bu artma tepelerine tekrar çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu son sıramızda şu topuk artma yerine kadar dümdüz trabzanlarımızı örüyoruz. Topuk artma yerine kadar trabzanlarımızı ördük. Şu çift iğne batmamız tepelerine de çift trabzan öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu başladığımız zincirin tepesine batıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Tabanımız bitti. Bir zincir çekiyoruz. Şu başladığımız zincirin tam yan tarafına arka taraftan tığımızı batıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Şu arka taraftan trabzanın içinden tığımızı geçiriyoruz. Sık iğne örüyoruz. Şuradan batıyoruz. Sık iğne örüyoruz. Şöyle tığımızı içinden geçirip yan yana bütün trabzanlarımızın içinden geçirerek örüyoruz. Şu başa kadar örüp gelelim. Şu başa kadar ördük. Şu başlangıç zincirimizin dibinden de batıp onu da örüyoruz sık iğne olarak. Şu başladığımızın zincirin tepesine batıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Şeklimiz meydana çıktı. Bir sıra sık iğnemiz oluştu. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere batıyoruz. Bu başa kadar tekrar sık iğnemizi örüyoruz. Bu başa kadar ördüm. Başlangıç zincirimizin içine batıp içine alıyoruz.
Şimdi bu ipimizi, füme ipimizi kesiyoruz. Beyaz ipimizi aynı zincirin içine batıyoruz. Tekrar aynı yere batıyoruz. Bu başa kadar beyaz öreceğiz. Bu başa kadar ördüm. Başlangıç zincirin içine batıyoruz. Çekiyoruz ipimizi, içinden geçiriyoruz. Bir zincir örüyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Sık iğne örmeye devam ediyorum. Tekrar bu başa kadar, başlangıç yerine kadar beyazımızı örüyoruz. Bu başa kadar beyazımı ördüm. Tekrar başlangıç zincirimizin içine batıyoruz. Çekiyoruz. İçinden geçiriyoruz. Bir zincirimizi çekiyoruz. Tekrar zincirin dibine sık iğnemizi örüyoruz. Şu kesme yere kadar örüyoruz. Sonra kesmeye başlayacağız. Şu artma, parmak ucu artma yerinin tam hizasına kadar ördüm. Şu hizada. Şimdi şuradan batıyorum. Tekrar tığımı şurada bir daha batıyorum. İki zincirin içinden batıyorum. Sık iğnemi örüyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Tekrar şuradan alıyorum. Şuradan da alıyorum. İki zincirin kenarından alıp örüyorum. İki tane kestim şimdi. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Bir şuradan tığımı batırıyorum. Bir de şuradan batırıyorum.
Sık zincirimi örüyorum. üç tane kestik şimdi. Bir tane sık zincir, zincirimi örüyorum. Bir daha şöyle buradan alıyorum. Zincirin içinde bunu da alıyorum. İkisini birden çekiyorum. dört oldu. Bir tane daha sık iğnemi örüyorum. bir, iki, çekip örüyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. bir, iki, altı tane kestim. altı tane kestim. Şu kesim yerine kadar örüyoruz. Şu kesim yerin hizasına kadar geldim. Az önce buradan başlamıştık. Şimdi tekrar kestiğimizin bir önceki ilmekten, zincirden şuradan şuradan batıyoruz. Bir, bir tane sık iğnemizi ördük. Bir, iki, iki kesme oldu. Bir tane daha kesiyoruz. Etti üç. Bir tane sık iğnemizi örüyoruz. Etti dört. Bir tane sık iğnemizi örüyoruz. Şunu da kesiyoruz. Etti beş. Kesmemiz bitti. Şimdi buraya kadar örüyoruz. Başlangıç yerine kadar ördüm. Şu zincirimizin tepesine batıyoruz. İçinden geçiriyoruz. İpimizi uzun bırakıyoruz. Şu parmak üstü füme örme yerine başlayacağız.
Bir zincir çekiyoruz. Şu altı trabzan olduğu yeri şöyle ortalıyoruz. Şöyle ortalıyoruz. üç bu tarafta, üç bu tarafta. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan batıyoruz. Bir daha aynı yere batıyoruz. Sık iğnemizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı şu modelimiz için bir, iki. Kenardan almamız için şu iki tane sık iğnemizi atlıyoruz. Üçüncünün içine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya batıyoruz. bir, bir daha batıyoruz. iki, bir, iki, üçüncünün içine batıyoruz. altı tane örüyoruz. iki bu taraftan, iki bu taraftan. Ortadan altı tane sık iğnemiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi tekrar buraya batıyoruz. bir, bir daha batıyoruz. iki. İkisini atlıyoruz. Şu altı tane sık iğnemizi tepesine batıyoruz.
Tekrar bir, iki, iki zincir atlıyoruz. Şu altı tane sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra örüyoruz. Sonra tekrar beyaza başlayacağız. sekiz sıra fümemizi de ördük. Şimdi bir kere şu kenara batıyoruz. Örüyoruz. Bir zincir çekip kesiyoruz. Tekrar beyazımıza başlayacağız. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar aynı zincirin dibine batıyoruz. Bütün zincirlerimizin içine bata bata sık iğnemizi örüyoruz. Şu kenara da batıyoruz. Şu zincirimizin içine de batıyoruz. İlk fümenin başlangıç yerini şu ipliğimizi de gizleyerekten şu başa kadar geliyoruz. Başlangıç yerine kadar ördüm. Şu zincirin tepesine, ilk başladığımız zincirin tepesine battım. İçinden geçirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı dibine batıyorum. Örüyorum. Bu başlangıç yerine kadar örüyorum. Patimizi bitiriyorum. Başlangıç yerine kadar ördüm. Şu zincirin tepesine batıyorum. İpimi çekiyorum. İçinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum.
İpimi kesiyorum. Patiğimiz bitti. Daha önce böyle bir tane zincir çekip şu süsümüzü de yapalım. Şuradan batırıyoruz. Çekip şu bağcığımızı, süsümüzü de şuraya yapıyoruz. Arkadan bağlayıp fazla iplerimizi keselim. Patiğimiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.